Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda otobüs simülatör oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuz çok güzel olacak arkadaşlar. Seferlere gidiyorum arkadaşlar. Gittim seferlere. Tekirdağ Kocaeli arası yolculuk varmış. Hemen seçiyorum. Enes TV olarak onayla diyorum. Tipime bak diyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. İzmit seyahat diyor. Biz buraya Tekirdağ Kocaeli arası yolculuk başlıyor. Başla diyorum. Otobüs simülatör oyununa hoş geldin. Evet arkadaşlar, otobüsümüz böyle, dur size göstereyim. Evet arkadaşlar, otobüsümüz böyle Enes TV. Yolcularımızı almaya gidelim arkadaşlar. Kameramızı değiştirelim. Hadi basalım. Önce arabamızı çalıştırıyoruz. E'ye basıyoruz ve gazlıyoruz. Evet. Bir daha kameramıza basalım. İç kameraya geçelim. Abi aç kapıyı abi. Biz geliyoruz. Bak bak bak, usta şoför geliyor. Şuraya yanaştıracağım. Yolcular bizi bekler. İş şöyle yanaştırayım. Oo, çarpmayalım. Arada yolcuları da direkt buradan hastaneye yollamayalım. Evet. Bavullar için bagajları açınız diyor. Hemen açalım bavullar için bagajları. Ön kapıyı aç. Bagajları aç. Ön kapıyı aç.
Gel abi, gel abi. En iyi otobüs Enes TV'nin otobüsü.
Evet, burada benim adamımız geçmiş işte. Gelin gelin gelin. İndirimli indirimli kampanya var, kampanya. Bin abi, bin abi. Bir kişi bilet alana ikincisi bedava. Bin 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 bin. Oo, Allah bereket versin. Kaç tane oldu? 20 liradan hesaplasak 20, 100, 200, 300. Allah bereket versin. Oo, hazır olun. Şimdi Tekirdağ yolcusu kalmasın. Tekirdağ'dan bindiniz. Şimdi sizi Kocaeli'ye götüreceğim. Binen bindi herkes değil mi bak. Arabayı çalıştırdım. Artık yolcu molcu dinlemiyorum. Dur kameradan da bakayım da. Yolcu kalmasın. Arabamızı çalıştırdık. Geri geri gidiyoruz. Evet. Çarpmayalım. İç kameraya geçelim. Evet, kornamızı da çalalım. Dur dur dur. Dur lan, çarpacağız geri zekalı. Hadi hadi bas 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 bas. GPS nerede? GPS. Buradan bir çıkalım ya. Şu kapıdan çıkıyorduk. Şu kamerayı bir değiştirelim. Şimdi dümdüz basalım. Bagaj açık diyor ya. Bagajları kapat. Ön kapıyı kapat. Tamam. Hadi bas. 256 kilometre var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çevremizde 10 numara. Yolcularımızı memnun edelim. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Enes TV şirketini seçen bütün yolcularımıza teşekkür ediyoruz. Ben Hayri, şoförünüz olarak size en büyük Görevim sizi memnun etmek, hızlı bir şekilde yerinize götürmek. Doğru muyum? Doğruyum. Evet, basıyorum. Onun için bas gaza yapıyorum. Yolcular aslında daha iyi araçlar ister. Benim aracımdan daha iyi araç mı var? Kardeş. Çok hızlı gidiyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok. Oo, şuradan sollayayım bunu. La çarpmayalım ha, bak şu yolcuları o kadar para verdi, boşuna gitmesin. Aa, bizim arabamız daha hızlı. Aa, arabamız çok güzel. Biraz yavaşlayalım var ya, bir çarparsak yolcular mefta. Yolcular diyor Wi-Fi bağlantısı olabilir mi diyor. Wi-Fi bağlantısı yok yok, bir günde Wi-Fi'siz geçirin ya. Hep beleş yiyorsunuz, beleş Wi-Fi, beleş şu, beleş o. Bizim de bir giderimiz var yani, paramız yetmiyor. Neyse o. Yolcu beyler, sakin olun. Wi-Fi yok diye sinirlenmeyin, yavaşlayayım. Yüzde gidiyorum bak, siz en hızlı seyahat olarak seçtiniz beni biliyorum. Enes TV. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hayri olarak sizden bir isteğimdir. Evet, düz basıyoruz. Şurada dönemeç var, var ya, burada ters takla atarız eğer frene basmazsam. Yavaş yavaş. Sıkı tutunun. Bak sonra camdan uçan mı desen, ondan sonra ön camdan uçan mı desen tutamam sizi. Bak bu otobüs durmaz. Sonuna kadar gidiyor. 200 kilometre var bak. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye. Bekle bizi Kocaeli, geliyoruz. Bu yolcu başka yolcu. Enes TV seçin. Her zaman şirket bilet alırken Enes TV'yi seçin. Ben sizi istediğiniz yere jet hızında götürürüm. Artık giderken yolda ölür müyüz, kalır mıyız? Aha, ambulans var. Aa, bize ceza yazmasınlar. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Yavaş git lan.
Abi sakin ol, yavaş gidiyorum zaten. 100'le gidiyorum. Kaçla gidiyorum? Biraz iç kamera seçelim ya. Kamera içine geçelim. Kamera içinde de GPS gözükmüyor ki. Evet. Bas gaza, bas gaza.
Şoför bey basın gaza basın.
Fazla beni gaza getirmeyin. Bak polis abi var burada. Polis abi bak sonra bize kızacak bak. Polis abi kusura bakma, yüzle gidiyorum ama müşterilerim arasında hızlı evine gitmek isteyen biri var. Onun için hızlı gidiyorum. Müşteri memnuniyeti her zaman önemlidir. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yalnız bir dakika koltuğumu ayarlamam lazım ya. Buradan mı ayarlıyorduk? Klimayı açayım mı? İkram yap, ikram yap hemen. Oo, yesinler. Klimayı aç. Yavaş gideyim biraz. Dur şunu ayarlayayım, bekle. Silecekleri çalıştırma, yağmur yağmıyor. Biraz kornaya bas. Biz geliyoruz biz. Dur koltuk ayarı yapmam lazım ya. Koltuk ayarını nasıl yapacağım? Biraz şöyle uzak tutayım.
Evet şöyle iyidir ya. Böyle basıyoruz arkadaşlar. Koltuk ayarımı da yaptım klimayı şeyi görmek için. GPS'i görmüyordum biliyor musun? Yanlış gidiyorum. Bak sağ tarafta bayrağımız var arkadaşlar. Polis abi seni sıkıştırayım mı köşeye? Ha, kornaya basayım mı sana? Ha, yol ver yol ver. Biz geliyorsan fazla polis abiye hava atmayalım, ondan sonra bize ceza yazar. Abi özür dileriz abi. Abi hayran yavaş git, ara sokaktasın. Bana nasıl gidiyorum bak. Polis abi seni böyle sollarım bak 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 bak. Bak sağ tarafta polis abi kaldı. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Benden hızlısı mezarda. Eski otobüs şoförcülerinden kim kaldı be? Hayri kaldı. Hayri abiniz nasıl da sürüyor görüyor musunuz? Düz basıyoruz. Kaçla gidiyoruz? 107 ile gidiyoruz. Bayağı hızlı gidiyoruz. Kaç kilometremiz kaldı? 180'lerde mi öyle bir şey? Dur bakalım birazdan. Bayağı hızlı gidiyoruz. Şu an köprüdeyiz. Köprü, size köprü görüntüsünü göstereyim mi? Çok güzel lan. Oha süper. Manyaksın sen. Kırmızı kırmızı bak bak yavaş yavaş açılıyor. 146 kilometremiz kaldı. Bayağı hızlı gidiyorum gördüğünüz gibi. Kırmızı kırmızı 10 numara. Biraz korna çalalım. Abi hayran yol ver yol ver. Bir dahakine Kamil'i de yanımıza alalım ya. Kamil de gelsin, tek canım sıkılıyor benim. 130 kilometre bayağı hızlı gidiyoruz. Bayağı hız bizim işimiz biliyorsunuz yani. Hız dedim mi Enes TV şirketi aklınıza gelsin otobüs firması olarak. Diyorum. Bak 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 bak. Ağaçlara bak be. Bak şöyle gidiyorum sağ soldan soldan gidip şu otobüsü geçeyim var ya, bize benzinimiz daha çok var zaten. Bak kaza yapacaktık senin yüzünden. Bak gelirsen oraya beni sinirlendirme ha. Benzine gerek yok zaten, hızlı hızlı gidelim. Donmasın fazla. Çok hızlı gidince donuyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? 100 kilometre kalıyor. Video devam ediyor. Videoya like atıyor. Sizi çok seviyor. Ağaçlık alandan geçiyoruz şu an. Bayağı hızlıyım ama görüyorsunuz arabalar yanımda bir şey kapmıyor yani var ya. Böyle iç kameraya geçmek istiyorum. Ya da şurası biraz karışık. Haritada kaybolmamak için bu. Birazdan iç kameraya geçeyim. Biraz yavaşlayacağım. Lan geri zekalı bak yolcular senin yüzünden kaza yaptım, önüne bakmıyorsun. Bak beni sinirlendiriyorsun bak. O polis abi hemen onun cezasını kesin ya. Bak bana çarpıyor ya. Bak.
Lan ne yapıyorsun? Ufak bir kaza oldu. Özür dilerim herkesten. Sayın yolcular, hepinizden özür diliyorum. Hep o adam yüzünden. Hep. Önüne bakmıyor, bakmıyor. Bak araba kullanırken sigara migara içmeyin. Telefonla oynamayın. Şu direksiyona tutun, başka bir şey yapmayın. Bak beni sinirlendirme. Bak Hayri abiniz oraya gelmesin ha.
Hayri abi sakin ol sakin. Ne bu Celal, bu ne şiddet.
Tamam, sakinleştim ya, birden gaza geldim. Yavaşlayayım, burada var ya 75'te gidiyoruz. Ters takla atarız var ya, yolcu molcu kalmaz. Bütün paralar gider. Evet, güzel bir dönemeç. Evet, bas gazı şimdi. 60 kilometre kaldı. Bu yolculukta bizden memnun kalmışsınızdır umarım. Bütün yolcular harçlığınızı bekliyoruz yani. O kadar hızlı gittik yani. Bir bizi görürsünüz yani. İkram almayı unuttuk, kusura bakmayın. Bir dahakine ikram da veririz size. Yemeğinizi yiyeceğinizi veririz. Kahvenizi alırsınız, cam kenarından böyle içer içer ağaçlara bakarsınız. Fazla içip kudurmayın. Yani bir tane Nescafe veriyoruz. Fazlasını veremiyoruz. Hakikaten 3 tane verseniz ne olacak yani? Bu kadar cimri olmayın ya. 100'le gidiyoruz arkadaşlar. 43 kilometre az kaldı. Yolcularımız sıkılmış durumda. Ben biliyorum ama az kalmış. Kocaeli'ye girişimiz var, bir de çıkışımız olacak arkadaşlar. Şu yolcuları bırakalım. Yan tarafta traktör var. Artık bu otobüs işini bırakıp çiftçiliğe mi girsem acaba? Beni bunalttılar be ayrı. Bayağı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Baga girmesin. Yavaş gidin. Az kaldı biliyor musunuz? 25 kilometre kaldı. Yüzde gidiyorum ya, hızlı geçiyor. Evet. Yavaş yavaş gideriz biz buralardan. Bak böyle şoför bulamazsınız. Size türkü bile söylüyor. 15 kilometre şehrimize vardık. Kocaeli merkez. Herkes patlıyor. Çatlıyor. Bakalım girişimize az kaldı. Oo, yan tarafta ne öyle var? Gidilmiyor, orası sahil herhalde. Az kaldı. Solda bir terminale geldik. İzmit'miş. İzmit ne diyor? Ben Kocaeli İzmit zaten. Burada aynı hesaba geldi. Hedefinize ulaştınız diyor. Şimdi park edelim. İnsin yolcularımız. Bizi seçtiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Ben Hayri şoförünüz olarak umarım sizi memnun bırakmışızdır. Bu yolculukta ben çok memnundum sizden. Benim bir iki hatam olabilir, kusura bakmayın. Size bagajı açıyorum, kapıyı açıyorum. Hepinize iyi tatiller, iyi gezmeler. Sakın tatilde kimseye karışmıyorsunuz. Bir daha şirket seçerseniz Enes TV'yi seçiyorsunuz. Ben sizden bir isteğim var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Hayri. Bir dahaki otobüs videosunu istiyorsanız.